Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, AK Parti Genel Merkezi'nde basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Tunç, MYK toplantısında yargı reformu MYK üzerine arz ettiğini ifade etti. Tunç, toplumda yaygın olan ve cezasızlık algısının ortadan kaldırılmasına yönelik yürütülen çalışmalar ve gelecekteki hedeflerin ele alındığını söyledi. Bakan Tunç, cezasızlık algısının toplumda huzursuzluğa yol açtığını belirterek bu sorunun çözümü için önemli adımlar atılacağını bildirdi. Tunç, cezasızlık algısını ortadan kaldırmak için yürütülen çalışmalar adalet sistemimizin güvenilirliğini arttırma hedefimizi destekleyecek dedi.
Özellikle yargı reformu ile ilgili yapmış olduğumuz çalışmaları Merkez Yönetim Kurulu üyelerimize arz ettik. Özellikle toplumda cezasızlık algısının ortadan kaldırılmasına yönelik önemli çalışmalarımız var. Milletimizi huzursuz eden suç şebekeleriyle mücadele, suç ve suçluyla mücadele konusunda kollukla beraber yargı teşkilatımız özellikle hem mevzuat noktasındaki ihtiyacı da gidererek önümüzdeki dönemde çok önemli çalışmalar var gündemimizde. Önümüzdeki süreçte özellikle yargı reformu strateji belgesinin içerisinde ceza adaleti sistemiyle ilgili önemli düzenlemeler olacak. Burada özellikle koşullu salıverme, denetimli serbestlik, iyi hal uygulamaları ile ilgili mevzuatımızdan kaynaklanan sebepler varsa bunları önümüzdeki süreçte hem kabinemizde hem meclis grubumuzda hem de Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizle olgunlaştırarak yaptığımız taslak çalışmaları, tabii bunların bir kısmı kanun gerektirecek, yasal düzenleme gerektirecek hususlar. Bunları da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, grubumuzun takdirlerine arz edeceğiz.